Merhaba sevgili ikizler. Bugün kendi kendinizi eleştirebilir, içinizde bazı radikal değişiklikler yapmaya çalışabilirsiniz. Bu yaşamda ilerlemeniz yönünden faydalı olacaktır. Önünüzü açacak değişimlere önem verin. Bugün 23 Mart 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay, güne güvenli ve huzurlu enerjiler veriyor. Sakin ve kararlı bir şekilde günlük işlerimizle ilgilenebiliriz. Maddi manevi güvenliğimiz, yakınlarımız, sevdiklerimiz, sahip olduğumuz değerler önceliğimiz olabilir. Maddi konularla ilgilenmek ve girişimde bulunmak için günü değerlendirebiliriz. Bugün iştahımız çok artabilir ve yeme içme konularında aşırıya kaçabiliriz. Lüks ve pahalı ortamlarda fazla para harcamamız da mümkün. Öğleden sonra 16.25'te Ay, Balık burcundaki Merkür'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Önemli işlerimizi sabah ve öğle saatlerinde bitirmek, akşam saatlerinde keyif aldığımız konulara ayırmak daha verimli olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz